Herkese merhaba.
Pazar gününden herkese tekrardan selamlar. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Çocukları yıkadım şimdi. Yiğit biraz ağladı. Yıkanmak istemiyor çünkü hiç sevmiyor. Kafamı yıkama, kafamı yıkama. <laughs> Zar zor yıkadım onu. Ne oldu Yiğit? Niye yıkanmak istemiyorsun sen? He? Ayaklarını yediğim ponçiğim benim. Denizciğim saatler olsun sana da.
Teşekkür ederim.
Hadi giyelim şimdi kıyafetlerimizi. Sonra da saçlarımızı kurutalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi öpücük adım bir tane buraya. Hadi. Yiğit böyle böyle isterim. Böyle. Oh canlarım benim.
Görüşürüz. Ben sıkacağım.
Hayır sıkma şimdi.
Sıkıyorum.
Sıkma sıkma şimdi.
Ne zaman sıkacağım?
Birazcık kurulayım. Tararken.
Aynı kız gibi kız şeyini kullanıyor.
Gel buraya, buraya gel.
Ben terledim. Ben terledim. Yapma.
Ne? Tam sen abinin saçına yap Yiğit. Abinin saçına.
Kafamı sokma. Saçım yanar. Saçım yanar.
Tamam bana verin şimdi hadi.
Ben sıkayım mı?
Bu kadar yetmez. Kurulayacağız şimdi saçlarını, tamam? Tekrar.
Oh. Hadi git babanı açma, <laughs> tamam mı? Kendime şimdi bir keyif kahvesi yapacağım. Banyoları falan toparladım. Çocukları yıkamıştım ya. Kahvem de bitmiş. Dolduracaktım aslında ama şu kavanozu yıkayacağım. O yüzden doldurmadım tekrar. Şöyle biraz karıştırıyorum. Şekersiz yapacağım bu arada. Çünkü yanına çikolata yiyeceğim tabii ki. Şöyle iki seçenek var. Ben közde olanını seçiyorum. Niye çalışmadı? Heh, tam oturmamış. Bastım gitti. Camı açmayın Deniz sakın. Çocukları oyun parkına götürüyorum şimdi. Yiğit'e söz vermiştim. Ne zamandır. Çok seviyor. O AVM'lerin içinde böyle şeyler oluyor ya, kapalı alan, işte giriyorlar yarım saat şu kadar falan. Aslında çok götürme taraftarı değildim. Yiğit hatta öyle yerlere hiç girmedi sanırım. Deniz'in de maşallah çocukluğu oralarda geçti diyebilirim. Ama çok sıkıldılar evde. En son artık birbirlerine girdiler. Dayanamadım ben de. Kaçtık evden. Özgür daha sonra gelecek. O da ben birazcık dinleneyim dedi. Bizim burada Agora AVM var. Allah, arabaya bir şey oldu. Araba bir uyarı verdi şu an. Geçenlerde yine olmuştu bu ya. Şöyle ünlem işareti çıkıyor. Bakalım bir. Aynen. Biraz böyle bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Geçenlerde yine olmuştu çünkü bu. Yani aslında Özgür götürdü. Bilmiyorum. Yani sorun yok demişler ama niye oluyor bu anlamıyorum. Otomatik arabalarda oluyor genelde bu sıkıntı galiba. Biraz böyle kendine gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi yapacak bir şey yok. Değil mi çocuklar?
Evet.
Saatimizde tam 6'ya çeyrek var. Bir 10-15 dakika falan bekleriz şimdi burada. İnşallah düzelir. Gerçi o şekilde de gitmemenin bir mahsuru yokmuş. Özgür öyle söylemişti. Bir kere tam böyle bir yokuşta kalmıştık.
Kırmızı.
Hatta hatırlıyor musun Deniz?
Evet. O çok
Deniz bayağı <laughs> korkmuştun o zaman.
Bir de ormanın ortası.
Aynen, ormanda kalmıştık tam. Bizim orman maceralarımız çok. Ormanda kalma maceralarımız maşallah. Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
İyi ki bir
Yiğit o montunu çıkartabilirsin. <coughs> Şu an hiçbir sıkıntı yok. Tekrardan yola koyulduk. Niye böyle yapıyor anlamış değilim. Ben bakmıştım buna yine o zaman internetten araştırmıştım. Şanzımanıyla mı alakalı bir şeydi? Ama yani bu arabalarda sürekli oluyormuş sanırım o hata.
Motoruyla anne, motoru sıcaklaşıyor.
Veriyormuş yani. Şu an hiçbir şey yok mesela, anlamadım yani.
Motoru sıcaklaşıyor ve motorundan azıcık dumanlar işte.
<laughs> Ondan mı oluyor Deniz? Bir de genelde bu ya yokuş aşağı inerken oluyor ya da yokuş tırmanırken oluyor. Bizim evde bayağı bir tepede rampa yani. İniş çıkışlarda biraz sıkıntı yaşıyorum.
Ama bir kez daha bir sefer de olmadı.
Aslında çocukları da yıkadım. Bileydim. Yıkamazdım. Eve gelince yıkardım. Çünkü oyun parkına girecekler. Artık bilmiyorum. Deniz yine yıkanır ama <laughs> Yiğit biraz sıkıntı işte. Yiğit sen gel bu tarafa. Deniz kaydıraktan kaysanıza.
Tamam.
Yiğit gel.
Yerdeki
Yavaş abisi yavaş. Ben de girdim oyun parkına. Şu kenarda ben de kahve keyfi yaparım diyordum ama Yiğit maalesef tek başına giremiyormuş buraya. O yüzden ben de girmek zorunda kaldım. Beraber eğleneceğiz artık burada. Baba. <laughs> Hadi birazcık da şurada zıplayın. Zıplayın istiyorsanız. Deniz maskeni indir oğlum.
Ay bir şey daha yapalım.
Tamam hadi bir kez daha kayın. Yavaş. Yiğit ben de geleyim mi? He? Ben de geldim. <laughs>
Anne. Anne bak ne kadar şey.
Yiğit trene binmek istiyor musun?
Evet.
He?
Evet.
Trene mi ata mı?
Evet. Atı. Atı.
Ata. Tamam hadi gelin bilet alalım.
Yiğit bay bay. Ne sayıyor?
Anne basket attığımı çek.
Tamam. Basket mi atacağım? Hangisini?
He?
Hangisini? İyi, sen eğlendin mi?
Burada 100 puan var.
Özgür de geldi şimdi. Dayanamadı o da. Yemek yiyeceğiz. Şöyle birazcık oturduk burada, dinleniyoruz şimdi. Ay o kadar çok ses var ki burada. Benim şu maskeni indir birazcık oğlum.
Anne ben su.
Yiğit sen bunları niye hep döktün?
Bu arada ben çıkıyordum o yüzden.
Ha? Ama hep dökmüşsün, bunlar çok çok zararlı. Biliyor musun? Tamam, ben sana başka alacağım, tamam mı? Yerine. Koskoca AVM'de yemek yiyemedik, iyi mi? AVM'nin çıkışında hemen, yani AVM'den çıktıktan sonra bir etli ekmekçi var, Konyalım diye. Oraya gidiyoruz, oradan yiyeceğiz. Çünkü ben AVM'de bilmiyorum, McDonald's, Burger King falan, onlardan midem bulandı artık. Çok güzel yapıyor burası gerçekten. Ben de uzun zamandır yemiyordum. Etli ekmek deyince de ilk aklıma gelen <laughs> kişilerden birisi kız kardeşim Nurşah. Almanya'da o da. Gelince inşallah beraber de yeriz.
Anne anne.
Ne istiyorsun oğlum?
Anne.
AVM mi?
Ben açacağım herhalde. Açmasını çok seviyorum. Pıt diye.
Bizim Sivas'ın etli ekmeği kadar olmasa da. <laughs> Değil mi Özgür?
Anne.
Hiç yemediğim için bilemiyorum.
Nasıl yemedin? Kayseri'de yedin ya.
Ne zaman yedim?
Anne.
Kayseri'de Nurşah öldüğü zaman
Hayır.
Anne.
Sakin ablamlar yaptırmıştı.
Ha doğru.
Anne yaklaşık 10,5 metre.
Kaç metre ya Deniz bu?
10 metre.
Evde ışığın tek güzel olduğu yer burası herhalde. Bu şey ışıklarından alacağım sanırım ben. Mavi ışık var burada, o yüzden bu kadar net çıkıyor. Bizim diğer ışıklar sarı olduğu için bayağı bir karanlık soluk çıkıyor. Bu YouTuber ışıkları var ya, yuvarlak ledler. Onlardan alacağım <laughs> herhalde bu gidişle.
Eve geldik biz. Yemek yedikten sonra bir de tatlıcıya geçtik. Daha sonra Yiğit yolda uyudu gelirken. Geldik, direkt onu yatırdım. Uyuyor şimdi. Ben de dün bir diziye başlamıştım. Hellbound'tu sanırım ama hiç beğenmedim. 2 bölüm falan izledim. Sonra bıraktım. Lucifer'a devam ettim. Onu yeni sezonu izlememiştim çünkü. Yani tam bitirmemiştim. Ama Özgür şey dedi, ikinci bölümden sonra güzelleşiyor biraz dedi. O yüzden onu merak ettim. Şimdi biraz ona bakınacağım. Bilmiyorum, bana çok saçma geldi. Netflix'te Top 1'de sanırım öyle bir şey olması lazım. Öyle ona devam edeceğim bakalım. Bir yandan da videoyu editleyeceğim. Çünkü videoyu bugün paylaşmayı düşünüyorum. Çok uzun bir vlog olmayacak zaten. Böyle o zaman ben videoyu artık burada kapatayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.